Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqîne ve lâ udvâne illâ alel zâlimîn. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqil müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim. Va'fu anna ya kerim, va'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena ve israfena fi emrina ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin ve ensurna alel kavmil münafikin ve ensurna alel kavmil fasikin ve ensurna alel kavmil mülhidin. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya karina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ales sıratı nura ve minen nâri sitran ve hicaba ve ilel hayrati kulliha delilen ve imama. Bifadlike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hilatil Kur'anil azim ve afina min kulli belâid dünya ve azabil ahireti bi hurmeti seyyidil murselin. Allahümme belliğ sevâbe mâ qara'nâhu ve nûre mâ televnâhu ilâ ruh seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ilâ ervâhi cemî'il enbiyâi vel murselîn ve ilâ ervâhi cemî'il mu'minîne vel mu'minât vel muslimîne vel muslimât el ahyâi minhum vel emvât bi rahmetike ya erhamer râhimîn. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, senin rızanı kazanmak ve sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin büyük şefaatini tahsil etmek hususuyla geçmişlerimizin ruhlarını da şad etmek niyetiyle okunmuş olan hatm-ı şerifimizi kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbil alemin. Hatm-ı şerifi fetekabbelha rabbuha bi kabulin ayeti celilesinin sırrına mazhar eyleyip en güzel şekilde kabul buyurulan dualar ve hatimler zümresine ilhak eyle.
Ya Rabbel Alemin, okunmuş olan hatimlerden, Kur'anlardan, dualardan hasıl olan sevabı, öncelikle ve bizzat Fahri Kainat Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu tayyibesine gönderdik, vasıl eyle. Ondan hasıl olan sevabı Hazreti Adem Safiullah Efendimiz, Havva Validemiz, bütün peygamberlerimiz, bütün rasullerimizin de ruhlarına gönderiyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ve yine hasaten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin âlinin ve ashabının, ehli beytinin, güzide sahabilerinin de ruhlarına gönderiyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Tabiinin, etbe'ut tabiinin, müçtehit imamlarının, alim kullarının, evliyaullah'ın ve yine dini, vatanı ve namusu uğrunda şehit düşmüş bulunan bütün cümle şehitlerimizin de ruhlarına gönderiyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ve ya Rabbel Alemin, ve özellikle bu hatimlerin okunmasına vesile olan, bu hatimlerin okunmasına vesile olup da bu güzelliklerin işlenmesine vesile olan, sitemizi takip eden tüm köylülerimiz geçmişlerine, Türkelli, Resullü, Dolanlı, Çakırlı köylerinde ebediyete intikal eylemiş bulunan mümin müminat kardeşlerimizin ruhlarına bağışlıyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Sen onların taksiratını affeyle, kusurlarını bağışla ya Rabbi. Kabirdeki ahvallerini hayreyle, kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyleyip, cehennem çukurlarından bir çukur olmaktan da muhafaza eyle ya Rabbi. Muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ondan hasıl olan sevaptan yine bizlerden dua bekleyen garip, aciz ve naçiz biçare mümin kullarının da ruhlarına gönderiyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu Kur'anları, hatimleri okuyan kardeşlerimize Kur'an'la amel etmeyi nasip eyle. Kur'an'ı okuyan, Kur'an'a hizmet eden müminler zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Ve bu şekilde Kur'an'ı okuyaraktan yevmi mahşerde de Kur'an'ı kendilerine şefaatçi ve yardımcı eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bir gün bizler de geçmişlerimiz gibi senin her canlı ölümü tadacaktır hükmüne boyun eğip huzuruna geleceğiz. Son nefesimizde bizlere kelime-i şehadeti ve kelime-i tevhidi nasip eyleyerek kamil bir iman ve salih bir amelle huzuruna gelmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, rahmetin gazabından üstündür. Bizlere rahmetinle tecelli eyle. Bazı yüzlerin ağarıp bazı yüzlerin kararacağı günde bizleri yüzleri ak, gönülleri pak olan sevgili Resulünün bayrağı altında toplanan mesut ve mutlu insanlar zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, İslam ve Müslümanlara yardım et. İslam ve Müslümanları yücelt. Devletimizi, milletimizi, vatanımızı, diyarımızı, yurdumuzu ve bütün insanlarımızı her türlü felaketlere karşı koru. Bizleri, annelerimizi, babalarımızı, akrabayı taallukatımızı, komşularımızı, din kardeşlerimizi ve bu hatimleri okuyan kardeşlerimizi ve takip eden kardeşlerimizi de her türlü felaketlerden koru ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sen affedicisin, affetmeyi seversin, kerimsin, cömertsin. Bizleri de affınla, mağfiretinle bağışla ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizlere sana ibadet etmek üzere, senin Kur'an'ını okumak üzere, sana şükretmek üzere bizlere yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hayırların fethi için, şerlerin defi için, günahlarımızın affı için, dualarımızın kabulü için ve hasreten Allah rızası için El Fatiha.